Mastarları yani infinitive'leri göreceğiz. Gerund'ları öğrendiğinize göre, yani isimden fiil yapmayı, aslında mastarlar çok şaşırtıcı gelmeyecektir. Bu sefer sadece to kullanıyoruz ve fiilin normal halini. To read is important. Okumak önemlidir anlamına geliyor. Ee, ve subject of the sentence, yani cümlenin öznesi farkındaysanız. Cümleyi yine tamamlayabilir. Aynen gerund'da olduğu gibi the most important thing is to read. Okumaktır. Mekmak bakın farkındaysanız. Mesela okuyuş değil, yürüyüş değil. Walking yürüyüş. To walk yürümek. He wants to read. Okumak istiyor. Burada da cümlenin objesi. Neyi istiyor? Okumayı. Ee, olumsuzu not to walk'la yapılıyor. I decided not to walk. Yürümemeye karar verdim. Ee, my idea is not to give up. Vazgeçmemeye karar verdim. Memek, yapmamak, etmemek, yapmak, yapmamak. Yürümek, yürümemek gibi. Devam edelim. Şimdi iki tip e, temel şeye ayıracağız mastarları. Verb artı infinitive, e, direkt to halinde. Bir de birazdan göreceğiniz araya pronoun koyuyoruz. Yani him, she, e, şey him, her, them vesaire. Bakın bu fiillerin hepsini alışarak öğreneceksiniz. Buradaki mavi olanlar özel durumları olanlar. Bazen gerund da alabiliyorlar. Yani like living mesela, love doing something. Love to work de diyebilirsiniz. Love doing something de diyebilirsiniz. E, duruma göre değişiyor. Buradakileri ezberlemeniz gerekmiyor. Bu cümle kalıplarından cümleler türetmeye çalışın bakarak, o bile yeter. Afford, karşılamak. I can't afford to buy iPhone. iPhone almayı bütçem karşılamıyor. Ee, mesela ne diyeyim, biraz atlayalım. E, decide, karar vermek. I decided not to go with them. Onlarla gitmemeye karar verdim. Hesitate, tereddüt etmek. Do not hesitate to ask your questions. Bana sorularını sormaya tereddüt etme. Bakın to mekmak ya. Dolayısıyla biz bunu to ile kullanıyoruz. Bu tip cümle e, türlerine dikkat edin. E, bunlar direkt e, işlemi yapan fiillerdir. Mesela need. I need to go W C. Tuvalete gitmeye ihtiyacım var. Need to go. Birine yaptırmıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz. Ya da he offered to speak it later. Daha sonra konuşmayı önerdi. O önerdi. Direkt önerdi. Önerme işini direkt yaptı. Offer to speak. Neyi önerdi? Konuşmayı. Mak. Konuşmak işini, daha sonra konuşmak işini önerdi. Bunları böyle böyle anlayabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Mesela wait, beklemek, direkt yapılan bir şey. She is waiting to talk with you. Seninle konuşmak için bekliyor. Anlatabiliyor muyum? Bakın buradaki ing'yi gerund'la karıştırmayın. To'dan sonrası yine fiilin tek hali. Yani esas hali, kök hali. Veya she wants to tell you something. Sana bir şey anlatmak istiyor. O istiyor.
Anlattırmak değil, anlatmak. Neden böyle söylüyorum? Bunlar to ile direkt yapılanlar. Bir de araya pronounları alan, e, me'yi, them'i, him'i, her'ü, e, our'ı e, alan şeyler var. Nasıl? Mesela advice, tavsiye vermek. He advised me to stay with my father. Bana babamla kalmamı önerdi. Ben direkt yapmıyor. O ya direkt yapmıyor. Öneren o ama benim kalmamı önerdi. I allow you to go to the party. Ben sana öneriyorum partiye gitmeni. Sen yapacaksın işi. Anlatabiliyor muyum? They ask me, ask me to play with them. Onlarla oynamamı istediler. İstedikleri şey onlarla oynamam. Dolayısıyla bunlar da burada gördükleriniz de to ile birlikte öncesinde pronoun alanlar. Yani e, I invited her, davet ettim. Neyi, kimi diye bir soru geliyor. Invited her, onu davet ettim. To join me, bana katılması için. Veya sonuncusuna bakalım. Ee, çok duyacağınız bir tanesi bu arada tell. I told him to stay at home. Evde kalmasını söyledim. My father warned me to drink milk. Sütü içmem için uyardı. Gördüğünüz gibi bu arada gördükleriniz hep kendinden sonra hemen fiille to'nun arasına pronoun, yani him, me, him vesaire bunları alıyor, zamirleri alıyor. The doctors forbid me to smoke. Bana sigara içmemi yasakladılar. Doktorlar sigara içmeyi kime yasakladı? Ben, bana. I force her to stop. Durmaya zorluyorum. Bir şey yapıyor demek ki son zamanlarda. İşte çok yemek yiyor mesela. I force her to stop. Onu durduruyorum. Onu zorluyorum durması için. Veya son olarak she helped me to pass the exam. Burada pass iki tane S olacak, özür dilerim. Tek S yazmışız. She helped me pass the exam. Helped me deseydim geçmişte yardım edecekti. Bana yardım ediyor. She helped me to pass the exam. Sınavı geçmek için yardım ediyor. Infinitive yani mastarların temel hallerini gördük. Bundan sonraki videolar biraz daha ileri seviye. İsterseniz izlemeyebilirsiniz. Ama biraz daha ileri seviye bilgim olsun istiyorsanız bundan sonraki videoları izleyebilirsiniz.